Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün un tarhanası çorbası yapacağım. Ama yeşil mercimekli, hiç denediniz mi bilmiyorum ama harika oluyor. Salçamızı kavuruyorum. Nanemizi atıyorum. Birlikte kavuruyoruz. Mercimeğimizi ilave ettim. Birazcık daha kavuruyorum. Göz kararı yapıyorum. Çok ölçü kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü elim alıştığı için. Birazcık kavrulduktan sonra suyunu ilave ediyorum. Suyumuzu ilave ettim. Şimdi bir çay bardağı tarhanamızı ilave ediyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Ve içerisine acı kırmızı kuru biber ilave ediyorum. Ve kaynayacak. Çorbamız kaynadı. Diğer taraftan bir baş sarımsak, birazcık iri iri doğradım, dişe gelecek şekilde böyle seviyorum. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz, ezebilirsiniz. Çorbamız bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra hazır. Çorbamız hazır. Şimdi çorba kasemize alalım. Sizler de iftara belki yaparsınız diye erken paylaşım yapıyorum arkadaşlar.